Çok değerli eczacılar, bugün size eczanede çok önemli bir ikna bilimi olan nöromarketing pazarlamadan bahsedeceğim. Ee, bu nöromarketing pazarlama, e, değişen müşteri segmentiyle alakalı e, günümüzde değişen hasta ve müşteri profiliyle de ilgilidir. E, bir kere satın alma kararı, madem ki duygusal bir karar, bir duygunun sonucunda satın alma kararı oluşuyor. O halde e, hastalarımızın, yani müşterilerimizin karar verme eğilimlerini de doğru yönetmemiz lazım. E, işte nörobilim ve müşteri davranışları arasında köprü kuruyoruz. Ve bu pazarlamada daha iyi anlamamızı ve pazarlamayı sağlayan yeni bir disiplin modelidir. E, biz duygulardan oluşan canlılarız. Duygu yoksa karar da yok. Hizmet sunduğumuz veya iletişimde olduğumuz müşteri, hasta veya kişilerin hitap edebileceğimiz sürece akılda kalıyoruz ve değerimiz artıyor. Duygulara hitap eden markalar, kurumlar e, bu günümüzde bunları çok kullanıyorlar. E, günümüzde satış ve pazarlama artık hiç olmadığı kadar e, zorlaştı. İşte nöromarketingin amacı e, müşterilerin, hastaların tercihlerini anlayabilmek, bir ölçüde öngörebilmek, pazarma, pazarlama etkinliğini e, sunmak. Dikkat çekici bir görselin yaratacağı etki her zaman sözcüklerden çok daha eskidir. Bu sebeple size e, eczacılarda nöromarketingin faydalarıyla bir ürün ya da hizmeti tanıtırken en etkili yolun bunun olduğunu söylemeliyim. E, dolayısıyla karşı tarafı anlamaktan, karşı tarafın ihtiyacını ve karşı tarafın faydasına olacak konuları, e, durumları tespitten geçer. O halde pazarlamada nöromarketing e, neden e, çok önemli? Çünkü bunun dört tane önemli parametresi var. Bir tanesi akılda kalıcılık. Bir, ürünün akılda kalıcılığı. İki, eczanenin akılda kalıcılığı. Üç, eczacı olarak sizin akılda kalıcılığınız. Üç, e, e, diğer bir konuda somut veriler. Daha örneksel, daha gözlemsel dayalı. Bir de soyut, düşünce olarak, mantık olarak, algı olarak kişinin ihtiyaçlarına uygun e, ortaya pazarlama veya ürün sunumu gerçekleştirmek. Ve son olarak da e, dikkat çekiciliği önerebiliyoruz. Size e, nöromarketingle ilgili söylemek istediklerim kısaca bunlar. Hepinize iyi günler.